Evet arkadaşlar, selam, tekrar birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video atmak istedim. Team of the Season gelmiş. Ben bir hafta diyebiliriz ya. 6 gün civarında yoktum. Yurt dışına çıktım. Orada bir işim vardı. Ondan dolayı bir haftadır paket açmıyorum, öyle söyleyeyim. Biriktirdiğim paketler oldu. İşte bu günlük verdikleri görevleri yapıp küçük paketleri şimdi açtım. Biraz önce de şöyle bir şey yaşandı. Öyle bir tane görevden 84 plus ikili futbolcu seçimi çıktı. Orada da Morata geldi arkadaşlar. Böyle yani iyi başladık diyebiliriz. Şimdi burada şöyle 16 tane paket var ama hepsini açmayacağım. Şöyle mesela 86 oyuncu paketi var. Onları haftaya Premier Lig olduğu için hepsini açmayacağım. Bir tanesini açacağım. Şurada 85 var. Onu da açmayabilirim. Bir duruma göre bakalım. Şöyle küçük bir videomuz olsun. Premium oyuncu paketlerini açalım. Diğer irili ufaklı paketleri açalım. Hiç Team of the Week'e bakmadım. Young Boys, Iten. İlk kez görüyorum bu arkadaşı da hayatımda. İyi, en azından bir 85 ratinglik satılabilir. Team of the Week kartı diyelim. Şöyle oyuncu paketini açalım. Upamecano. Büyük batırdı ya Upamecano. Çok büyük batırdı yani. Son maçlarında pimi çekilmiş bir el bombası tarzında. Burada 8 günlük login de var. Yani oyuna girdiğinizde bir tane işte bronz futbolcu verebildiğiniz var ya, tek bir kaleci tarafında istediğiniz futbolcu verebildiğiniz 20 günlük bir challenge var ya, oradaki paketler de var. Mesela bunlardan bir tanesini de açalım. 82 plus. Bir dakika. Ben geçtim. Neymar mıydı o? <laughs> Vay be. Vay be. Hey gidi Neymar ya. Neymar çıkartmanın normal olduğu dönemler. Her sene çıkartırdık zaten. Tam Team of the Season'da çıkarttık. Şu ikili 80 bunlar kalsın. Şunu bir açalım bakalım. Yine board diyebiliriz. Henderson mı? Tabii ki Henderson. Kim olacak başka? Yine bakalım değildi de. Tamam, yollayalım.
Şunu açalım bakalım. 84 ve üzeri. Team of the Season. Hollanda. Oo. Bergwijn. Güzel. Fena değil. Yani hiç fena değil. Vallahi hiç fena değil. Çok pahalı değildir. Hiç zannetmiyorum pahalı olduğunu. Ki hiç zannetmiyorum dediğimde yine bir 150K'sı var mı? Çok iyi. Şu an şu dönemde 150K çok iyi yani. Bu arada statsları çok iyi duruyor. Yüksek orta 4-4. Hız iyi, dribbling çok iyi. Şut hiç fena değil. Bitiricilik dışında. Bitiricilik, penaltı, voleyi geçsen bayağı iyi şut kısmı da var. Hızı zaten çok iyi. Driblingi çok iyi. Reaksiyon, çeviklik dışında soğukkanlılık. Güç, fiziksel iyi. Vallahi iyi kartmış ya. Güzel güzel. Güzel. İki tane Team of the Season'ımız oldu. Kötü başlamadık. Şimdi şu ikiliyi bırakmak istiyorum ya. 8 La Liga, Serie A. 3 tane 84 var. 3 tane 83 var. Hadi bakalım şu 3 tane 83'ü açalım. Bundan ümitliydim. Derken diyecektim ki Messi mi geliyor? Neymar, Messi, tüm şeyi topladık mı diyecektim de şaşırtmadı. 2 tane 83, bir tane 84 verdi. Yine tüm cömertliğiyle. Şimdi 5 tane 85, 86'lar var. Şimdi şunu da açalım hadi. 3 tane 84'ü de açacağım hadi. Ah, neyse. Yapacak bir şey yok. Busquets. Yani 3 tane 84'ün yine 2 tanesi 84, bir tanesi 85. Çok üzücü. Hadi bakalım. Şu üçlünün ortasındaki 86'yı da açalım. Böylece videoyu bitirelim. Haydi bakalım. Walkout. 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 Milinkovic Savic. Yani şaşırtmadı. 2 tane 86 geldi. Evet, bu kısa bir videoydu arkadaşlar. Bu hafta hafta sonu liginden kazandıklarım, haftaya kazanacaklarım, işte görevler mörevler derken her şeyi haftaya gelecek Premier Lig'de açacağım. Ya orada bayağı sağlam 50 tane paketimiz olur diye düşünüyorum. Yani 50 sağlam paket olmaz da 30 tane falan cidden çok ses getirecek paket olacağını düşünüyorum. Tüm görevleri yapmayı düşünüyorum. Para zaten malum. Onu da şuradan gösterebilir miyim ya? Onu fotoğraf mı çekmiştim acaba? Ne yapmıştım? Dur bakalım hayırlısı. Ha, şuradan gösterebilirim. Zamanında almıştık Benteke'leri. Hatırlayanlar vardır.
18, 17 ile 18,5 arası almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Hepsini 28,5, 28, 28, 25, yani 28 250 yani civarına sattım. Hala da NDI, NDI falan var. Onları da büyük ihtimalle sattıktan sonra hesaplarıma göre 1 milyon 350 civarında bir param olacak. Bu şekilde de size tekrar küçük bir update vermiş olayım. Geldiğinizi izlediğiniz için teşekkürler. Team of the Season'da tüm videoları izlemek için hala abone değilsen abone olmayı, yukarıdaki çanı açmanı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.